20 Kasım 2019 tarihinde Yıldız Teknik Üniversitesi ve Avrupa İmplant Firması arasında imzalanan sözleşme ile dental restoratif formülasyonlarımıza ait iki ürünün lisansını Avrupa İmplant firmasına devretmiş bulunmaktayız. Bu tarihten itibaren çalışmalarımız hızla devam etmektedir. Ürünün ticarileşmesine yönelik süreçler pandemi dönemine rağmen devam ettirilmiş ve önemli bir seviyeye ulaştırılmıştır. Bugün itibariyle renklendirme çalışmalarının sonuna gelinmiştir ve bundan sonraki süreçte projemizde yer alan diş hekimleri yani klinisyenlerimizin desteğiyle in vitro çalışmalar gerçekleştirilecektir. Bunları takiben de MDR sürecinin getirdiği gereklilik olan klinik çalışmaların başlatılması hedeflenmektedir.
Kliniğimize diş tedavisi için müracaat eden hastalarımızın %58'ini dolgu yaptırmak için gelenler oluşturmakta. Dolgu malzemesi olarak kullandığımız malzemeler genellikle hep ithal malzemeler ve yabancı kaynaklı malzemeler. Dolgu malzemeleri için diş hekimleri olarak çok yüksek miktarda ücretler ödüyoruz ve çok az miktarda kullanmamıza rağmen bu klinik maliyetlerimizi çok yükseltiyor. Bir diş hekiminin dolgu malzemesinden beklediği bazı özellikler var ki bunlar dolgu malzemesinin zaman içerisinde ağızda renk değiştirmemesi, üzerinde plak birikmemesi, dolgu malzemesinin altında ikincil çürüklerin oluşmaması gibi. İşte bu özellikleri laboratuvarda hocalarımızla istişare ederek en iyi ve en optimum özelliklere sahip dolgu malzemesini üretmek için çalışıyoruz. Ürettiğimiz dolgu malzemeleri ticarileştirilecek ve Türk ve dünya diş hekimlerinin hizmetine sunulacak.
Dental sektörde üniversite sanayi işbirliği ile ilk defa yerli dental kompoziti ticarileştiriyoruz. 11. Kalkınma Planı milli teknoloji ve yerleşme hamlesi kapsamında genel anlamda yurt dışına bağlı olduğumuz bir ürün dış ticaret açığında bir azalma hedefliyoruz. Bunu da 3 aşamada gerçekleştireceğiz. Birincisi, tamamen dışa bağımlı olan ithalatta yerli pazardaki payımızı büyük oranda arttırarak ithalatın azaltılması. Yine aynı şekilde ihracatla birlikte yurt dışına ürün gönderimiyle birlikte ülkemize döviz girdisinin sağlanması. Üçüncü olarak da dental kompozitin ham maddesi filler üreticisi olarak dünyadaki sayılı üreticilerden birisi olarak da patentimizin alt lisanslamayla birlikte global restoratif firmalarına bilgi transferinin gerçekleştirilmesiyle de ülkemize katma değer sağlamayı hedefliyoruz.